Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kanser tedavisi gören bir akrabamız var da durumuyla ilgili bilgi alabilir miyim acaba?
İsim neydi, doktorunu bulayım.
Necmi Turalı.
Bakalım. Onkoloji bölümünde böyle bir kayıt yok.
Emin misiniz? Burada tedavi olduğunu söyledi de.
Hayır, kaydı yok.
Anladım, tamam. Teşekkür ederim.
Benim çıkmam lazım.
Oğlum nereye gidiyorsun? Dinlenseydin ya bugün.
Olmaz anne, mesai adımı yazdırdım. Gitmem gerekiyor.
Durun durun, ben bakarım.
Bakın, bu okulun müdürü benim. Ve buraya hangi öğrencinin alınıp
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Emine teyze.
Gir içeri, gir gir.
Dur orada.
Geç. Geç içeri, geç geç geç.
Siz bu okulun müdürüsünüz. Ben de bu dersin hocasıyım. O yüzden bu dersi kim alacak, kim almayacak ona da
Hoş geldin. Ama ben de tam çıkmak üzereydim.
Olsun. Yolda konuşuruz.
Öyle hocam.
Peki. Ben bir ceketimi alayım. Sen burada bekle.
Ben size ne söylediysem, ne rica ettiysem bir kere bile bunun dışına çıkmamıştınız.
Geç kızım otur.
Her şeyin ilki vardır işte.
Otur öyle. Çay içer misin?
Yok Emine teyzeciğim, sağ ol.
Emine cam falan mı açık? Serin oldu da içerisi birden.
Ha, İçerideki odanın camını açtıydım da havalansın diye. Rutubet var ya evde. Dur ben sana bir battaniye getireyim. Bir de grip olma aman diyeyim.
Benim içeriye girmeme yardımcı oldular maşallah. Çok iyi kalpli çocuklar hocam.
Demek bu sınıftaki arkadaşlar yardımcı oldu sana ha?
Ben sana ne demiştim? Hani Melis'in adını bile ağzına almayacaktın. Söz vermiştin.
Ama yani şimdi Melis diyen ben değilim. Sen diyorsun Melis.
Kes.
Ne diktin bakıyorsun kızım gözlerini öyle? Daha önce hiç hasta yatan adam görmedin mi?
Ne oluyor lan?
Siz hasta değilsiniz ki. Bugün hastaneye gidip sordum. Kaydınız bile yok.
Canım belki yanlış yere gitmişsindir. Allah Allah. Yalan söyleyecek halim mi var yani benim sana?
Geçen gün kemoterapiye gidiyorum demişsiniz. Ama ben sizi gördüm. Hani arkadaşlarınızla oturup kahkahayla sohbet ediyordunuz ya. Ya siz nasıl bir insansınız? Bir insan ailesine böyle mi yapar?
Kızım senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Kalk biz dışarıda konuşalım, kalk.
Hayır, ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Hemen şimdi Gökhan'a gerçeği anlatacaksınız yoksa ben anlatırım.
Evladım etme, eyleme.
Ne oluyor Cemre?
Gökhan, baban sana bir şey söyleyecek.
Hayırdır baba, ne oldu?
Yok, çok önemli bir şey yok ya. Neyse biz yarın öbür gün konuşuruz biz bu konuyu erkek erkeğe yani.
Gökhan, baban hasta falan değilmiş. Size yalan söylüyor.
Ne diyor Cemre? Sen hasta değil misin?
Ne yapayım Emine? He? Ne yapayım? Başka türlü bana bir şans verir miydiniz? Bunun her şeyi sizinle barışmak için yaptım ben.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu kız doğru mu söylüyor? Sen bizi kandırdın öyle mi?
Gerçek olsa daha mı iyi olacaktı oğlum? He? Yani gerçekten kanser olsam, ölüyor olsam bu hoşunuza mı gidecekti yani?
Lan sen ne sahtekar bir adamsın lan. Sen ne zaman adam olacaksın? Ya sen nasıl böyle bir yalan söylersin? Bu kadın günlerce senin için gözyaşı döktü. Ben seni affettim. Seni bağışladım. Sana inandım ben. Ben senin gibi bir adama yıllar sonra baba dedim lan.
Biliyorum oğlum. Biliyorum haklısın. Ama ben değiştim. Vallahi da billahi da değiştim. Söyle Emine. Söyle. Bu eve geldiğimden beri ağzımdan iki çift kötü laf çıktı mı? Değiştim ben ya. Vallahi değiştim. Aile babası oldum artık ben.
Sen bizim insanlığımızdan istifade ettin. İnsanlığımızdan! Rezil!
Bu kadar mı çok istiyordunuz ölmemi ya?
Bak hala konuşuyor. Sen hangi yüzle konuşuyorsun ha? Hangi yüzle konuşuyorsun? Puh! Defol!
Defol.
Bak oğlum.
Elimden bir kaza çıkmadan defol buradan.
Oğlum.
Çık dışarı.
Oğlum.
Çık lan.
Oğlum.
Çık. Çık. Çık dışarı. Çık. Çık lan.
Ben senin babanım Gökhan.
Hiçbir şeyim değilsin lan sen benim. Çöpsün sen, anladın mı? İnsan çöpü. Anne! Bu adamın eşyalarını getir çabuk. Ne duruyorsun anne? Bana bak lan. Bir daha gözüme görünmeyeceksin, anladın mı? Eşyalarını da alıp buradan defolup gideceksin. Cemre gir içeri. Cemre!